Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçlarım. Negatiflerinizi doğaya bırakıyorum. Sevgili aslan burçlarım, pozitiflerin de gelmesine inşallah sizlere, bizlere, hepimize de gelsin sevgili aslan burçları. Sizin için yapıyorum sevgili aslan burçlarım. Sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Mahkeme kağıdını kazanabilirsin. Mesela bir avukatlık bir işin varsa müjde gelebilir avukattan. Güzel geldi aslan burçları. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Mahkemeden olabilir. Güzel bir ama mutluluk. İyi bir haber alabilirsiniz. Ev satabilirsiniz, ev alabilirsiniz. Emlak geldi çünkü sevgili kardeşlerim. Sevgili aslan burçları, hayatın değişmeye başladı tabii ki. Ev alabilirsin, satabilirsin. Emlakına ilgili problemlerin var. Yani bunları halledeceksin, bitireceksin. Ya ev alabilirsin ya da satabilirsin. Ya da mesela ev konularına yani yapabilirsin. Mesela kırık çıkık yerler varsa mobilya alabilirsiniz. Parayla ilgili biraz sıkkınlık var tabii ki şu aralar sizin sevgili aslan burçları para durumundan. Yani geliyor, geldiği gibi de gidiyor. Şuraya gitti, buraya gitti. Yani hiçbir bereketini göremem. Şu aralar iyi olmaya başlayacak Allah'ın izniyle. Sevgili aslan burçları, para kaybın olmuş öncelerden, bunu tekrar geri getirebilir. Hileyle olabilir, kaybetmişindir. Mesela yıllardır kaybetmişindir, tekrar geri getirebilirler. Aniden getirebilirler. Ya da milli piyango gibi bir şey gelebilir. Böyle güzel bir haber alabilirsin para konusunda. Kalbi boş olanına evlilik geldi, aşk geldi sana da. Yani sevgili olabilirsin, evliliğe imza atabilirsin. Yıllardır mesela sevgilisindir. Ama şu aralar evlenmeyi düşünüyorsun. Evlenebilirsin, imza atabilirsin. Nişan olabilir, düğün olabilir. Yani güzel bir, yani kartların güzel verdi. Terazi burcundan bir güzel müjde gelebilir. Patronundan olabilir. Veya da evlilik teklifi olabilir. Güzel bir haber gelecek. Yani çok mutlu, huzurlu olacak şu haftalarda. Sevgili aslan burçları, yani önceden ayrılmış, boşanmış olabilirsin. Sen de tekrar barışabilirsiniz. Tekrar geri gelebilir evlilikte. Yani çocuk varsa, sevgi varsa tekrar barışmaya olabilir. Yani kendinize bırakıyorum tabii ki sevgili aslan burçları.
Evinizde bir nankör bir kadın var. Sen de dikkat edin. Sana da aynıyı verdi. Sevgili kardeşlerim, sevgili aslan burçları, evinizde veya akraban olur bu. Senin tanıdığın bu ama. Akraban olur, teyzen olur, yengen olur, halan olur. Neyse sevgili kardeşlerim, evli olanların biraz problemleri var tabii ki. Kavga gürültü olabilir. Negatif var çünkü. Ama şu aralarda nişan olabilir, düğün olabilir, kutlama geldi sana da çok güzel. En büyük kartı verdi, kazanma kartını verdi. Mesela problemlerin vardı. Yıllardır sınavı kazanamadım diyenler kazanabilirsiniz. Yani ressamlıktır, mimarlıktır, mühendisliktir senin. Yani çok güzel. Sevgili aslan burçları, kariyerin çok güzel olmaya başladı. İş yerinde, kariyerinde zaten hiç alt tabakada çalışmazsınız. Yani çalıştığınız 2 hafta veya 3 haftadır. Yani zirveye tırmanışların hazırlıklıdır senin. Sevgili aslan burçları, hayatın değişti. Daha güzel olmaya başladı. İş yerinde, kariyerinde başarın çok güzel oldu. Para akışın yoğdu, para akışın da gelmeye başladı. Yani geliyordu da geldiği gibi de gidiyordu. Bereket yoğdu. Sevgili aslan burçlarım. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Baş bölgesi ağrıyabilir. Yani başınız devamlı ağrıyor. Gözünüzü kontrol olmanızı tavsiye ederim. Tansiyon olur, düşük olur veya çıkıyordur mesela sevgili aslan burçları. Şu aralar yani kilolu olanlar diyet yapabilir. Yani şu aralar zaten çok güzel zayıflayabilirsiniz. Çok güzel kartını verdi. Yani evli olanlar evliliğiniz çok güzel olmaya başladı. Daha iyi olmaya başladı. Yani su kenarına giderseniz daha iyi olur. Yani biraz içinde biraz sıkıntı var şu aralarda. Negatif var. Pozitife çevirmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Ama suyun yanına varsanız daha iyi olur. Sevgili aslan burçlarım, çok güzel bir haber alabilirsiniz. Doğduğun, büyüdüğün yerden. Yani mükemmel olacak. Hayatın değişecek senin de. Yani evvel hayatın değil. Eski hayatını bıraktın. Yeni hayatın çok güzel olmaya başladı. Sana da sevgili aslan burçlarım, ya alim, ya alim, ya mukaddim veriyorum. 21 seferde okuyabilirsin. 41 seferde her aklınıza geldiğinden okuyabilirsiniz sevgili aslan burçlarım. Hoşça kalın.